Öyle var, mi? Öyle burası. mi? Burası Osmanlı toprağı. Burası, burası Osmanlı toprağı. Bu değil. benim nenelerim bu Kıyafet, burayı kıyafetini güzel. Benim nenelerim <laughs> çarşafla aldı burayı. Peçeyle aldı. Çanakkale'de millete olmadı. Senin, senin nene de hakkın de... yok benim <laughs> çarşafımı laf söyleme. Anladın mı? Bilim yok, peçesi yok, teknoloji Öyle mi? İlim senin yok. gibi insanların kıyafetine hakaretle mi oluyor? Hakaret. İnsanların peçesine hakaretle mi oluyor? Bilim bu mu? Benim nenem, benim nenem aldı bu Çanakkale'de burayı, bu toprakları bu örtüyle. Senin hakkın yok benim peçeme laf söylemeye. Anladın mı? Bana hakaret etmeye hakkın yok. var mısın? Evet var. Beyefendi ben yolda geçerken hiçbir şekilde benim ona sözlü bir sataşmam olmadı halde kayıtlar da var. Bana bu ne ya bu ne ya burası Arabistan mı? Burası Atatürk Senin Cumhuriyeti değil, bana hakaret etti. <laughs> Madem Atatürk Atatürk'ün inkılaplarını savunuyorsunuz. Atatürk demokrasiyi de getirdi. Siz kendi ilkelerinizin değerlerine bile sahip çıkmıyorsunuz. Demokrasiyi savunuyorsunuz. Demokrasiyi, savunuyorsunuz. demokrasiyi savunan bir adamsam benim burada o zaman özgürce dolaşabilme hakkım olduğunu da bilmen gerekiyor. Ben demokrasiyi savunmuyorum ama sizin inandığınız ilkelerde demokrasi varsa ben bu yoldan geçerken bana hakaret etmeye hakkın yok. Anladın mı? Bıktırdılar artık ya. Bıktırdılar yani. Bıktırdılar. Kendilerinden başka hiç kimseye tahammülleri yok. Tamam siz de isterseniz Susmayacağım abi. Ne? Hangi yolda geçersek bu hakareti duyuyoruz. Ben yolumda gidiyordum bana hakaret eden Hayır, bana laf söyleyen sen sen sen. sensin. Türk Anladın mı? Cumhuriyeti demek hakaret değildi. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsam kendi örtümü örtmek benim hakkım. Kanunları önce oku ondan sonra. Kılık kıyafet herkes serbestsin. tamam. tamam.